De şunu diyorum, şimdi 20 lirayla 17 lira arasında rakamları söz etmeye başladılar. Nitekim 17 lirayla 15 lira arasındaydı yıl sonu ne olacağı. Bugünkü gelişme Katar'la yapılan swap anlaşmasında 22 liranın telaffuz edilmesi 20 lirayla
Nedir o Şeref Bey? Ben bilmiyorum. Bu gelişme nedir? Bir paylaşır mısınız? Ben kaçırdım onu herhalde. Siz daha yakından takip ediyorsunuz.
şimdi evet Katar'la swap anlaşması yaptık.
Ne oldu?
Hani biz onlara lira vereceğiz, onlar bize kendi paralarını verecek. Orada da tabii değiş tokuş sırasında bir ölçü almak durumundasınız. Kaç liradan bunu yapacağımızı. Ve bu önümüzdeki dönemde swap anlaşması bitene kadar geçerli olmak üzere Türk lirasını 22 liraya sabitlemişler. Yani 5 yıl mı 1 yıl mı belli değil. O da belli değil. Ama bunun şuyu vukuundan beter derler ya, bunun ortaya çıkmış olması piyasalarda bir anda çıtayı yukarı çıkardı ve şimdi herkes acaba yaptığım anlaşmaları, daha yeni imzaladığım anlaşmaları bir kez daha yapabilirim. Buna kontratlar dahil, dış ticarette alımlar dahil ve başka bir sıkıntı var. Az önce çok güzel onu ifade, tuvalet kağıtları vesaire, ama raflar boşalmaya başladı. Raflar stoklara, evdeki stoklara gitmeye başladı. Bir çiftçi aradı. Ben 3 yıllık gübremi aldım, depoladım. Stokçu muyum değil miyim? Satacak mısın? Hayır diyor. Ben bunu bir daha yerine koyamam. Yoksa Türkiye üretimsiz kalacak. Ben diyor önemli bir üreticiyim. Bunu aldım, stokladım. Aynı şekilde